Amına koyayım ben bir şey
Ondan sonra görecek.
Kanka elektriği keser de yaparız ama.
diyeceğim. Bak on üç on dört on üç on dört yaşından beri yapıyorum, bir bok olmadı.
Elektrik kesmekle alakası yok oğlum onun.
Bak böyle yaparak insanları korkutma kanka.
Ya kanka bir kere oluyor.
Bilgisayarcıya gidip yüz lira para verecek. Bilgisayarcı daha mı hassas davranacak amına koyayım? Vura vura yapacak.
Bir kere öyle abi. Çok temizlemek istiyorsa abi kapatsın bilgisayarı, dayasın elektrik süpürgesini, çeksin bütün tozları.
Aha, en büyük yanlış o işte.
İşlemciyle <laughs> beraber alırım.
Ya saçmalama ya.
Abi elektrik süpürgesi çekmiyor bu arada. Çok güçlü bir şeyle çekecek.
Çekiyor kanka.
Lan nasıl bir elektrik süpürgesi o?
Fır- Kanka fırça fırça alacaksın tamam mı?
Kanka endüstriyel süpürgeden bahsediyor herhalde.
Bu küçük boya fırçaları var ya, küçük boya fırçaları.
Abi o endüstriyel süpürgeyle yapma, tamam mı? <laughs>
<laughs> Ya değil mi?
Ya ne diyorsun, ol sallıyor ya.
Kasa, kasayı komple alırım elime. Yani bizim dükkanda bilgisayar mühendisi var, onu
Uçuyor oğlum adam, uçuyor amına koyayım. Sıkın lan. A yedi.
öldürdüm. Aa bana sıkıyorlar.
S M G ile sıkıyor, oynayalım şunlara. Yedek kurşunun var mı? yedi altmış iki çok seri söyle. Saksafon.
Yok. Nak bu.
Yakında adam var. Evet. Çok güzel cover alıyor bu.
Oğlum yer yer.
Iron Sight amına koyayım ya.
Gençler
Ayran say.
Ramo.
birini buldum, geliyorum.
Şu Ramo'yu bitirseniz abi.
Bana
Benim bekle,
Kur.
ihtiyacınız var mı? Geleyim mi?
ben bandaj basıyorum.
Kurşunum kalmadı.
Tamam, bir tane nak var, bir kişi kaldı. Biri de büyük ihtimal benim havada vurduğumdu.
Abi nakı bitiriyor musunuz? Kaldıracak mı? Ne yapacak anlamadım.
Sen nakladığını bitir, ben kendi nakımı bitirdim.
Oğlum bitiremiyorum bak, büyük şehirden de atıyorlar.
Gençler gelin ya, salın onları.
Ne, ya ne salmasam adam yanımızda.
Abi şu Camile'nin girişine yüz yirmi tane beş elli altı attım.
Evet abi. Kafasında iki tane dokuz milimetre yiyip ölmeyen adam. Ne çirkin skinler ya bunlar.
Ne, turuncu mu?
Evet.
Oğlum Winchester'lı adama ben üç tane mi vurdum? Ne yaptım? Öyle bir şey yaptım ha. dokuz,
Ben öyle az evvelki adama A K ile full şarjör attım.
dokuz milim isteyen var mı?
Hatta iki kere naklandı diye bıraktım amına koyayım. Naklanmadı herif.
Havadakini mi?
Yok ya. Aşağıdakini diyorum.
Sen havadakine neyle sıktın?
Ya ben havadakine bir tane Iron Sight A K attım. Bir tane zaten tutturdum. Gerisini sen hepsini yedirttin adama.
Kanka adam düm lan.
Ya da ben vurdum zannettim.
Adam
Bilmiyorum yani.
adam dümdüz üstüme doğru uçuyordu.
Drop iniyor.
Uzak kanka.
Adam dümdüz üstüme doğru uçuyordu. Ben de üstüme düşeni yaptım.
Gençler M yirmi dört alacak olan varsa konuşsun.
Yok ben Winchester.
Güzel vurdun adamı.
S L R var, M yirmi dört var. Abi.
S L R alırım abi.
Kanka iki x, iki x'im vardı zaten, zor olmadı.
Fazlaysa eğer.
İkisi de fazla. S L R da M yirmi dört de fazla abi.
İyi ben geliyorum alayım ben.
Uçan adamı vurmak kolay değil yani.
Yok be kanka. iki x vardı.
S L R'ı
Bana bir A R komp ya da alev gizleyen lazım.
iki x M on altı vardı.
Abi S L R'ı mı istiyorsunuz? M yirmi dördü mü? Bak çok seri söyleyin, zaman kaybetmeyelim.
S L R, S L R, S L R.
Bir de var abi. Abi Cambora'yı yedi siz S L R diyorsunuz ya.
Tamam. Bıraktım abi şeyi.
Ne, ne yapıyorsun S L R'ı?
Um, şuraya parça atıyorum.
Ben bu el Winchester'ım abicim.
Çok yakın.
Gözüyle sıkan aynen ya.
İndir deyin indireyim.
Öndeki konteynerin ar-
Direkt.
Kanka komp alev gizleyen var mı onlarda ya? Beleşçi geliyor.
Ben beş elli altı alayım da.
Bana da alsana ya fazla fazla.
Bomboş.
Ha, diğeri nerede? Diğeri nerede?
Abi diğeri de arkasında. Um, şu üçü alabilir miyim? on bir tane kitim var. Atacağım bu arada. Aldım ama.
At.
Al, alırım alırım alırım.
<laughs> Abi isteyin benden, hepinize atayım. Bu arada bende boost yok.
İstiyorum.
Bende altıya dokuz.
Ben atarım. Ben de sana atarım. Oğlum sen at. <laughs> Sen de daha çok. Kit kim atıyor?
Ben attım. beş tane attım.
Hayır atma hepsini. Bana da alın iki tane.
Tamam. Atsın sana yarısını.
Oğlum bende de yer yok. Kitledin gittin bana bunların hepsini.
Ben alırım.
Gel sana ikiye iki boost atacağım.
Bende hiç boost yok arkadaşlar.
Gel atacağım sana ben ikiye iki.
O adamdan güzel bir skin tutturdum.
Jumbo tehlikedesin orada.
Adamlar tehlikede oğlum. Can bu orada.
Niari bana bak kanka. Bak buraya ikiye iki boost attım.
Kanka çok uzaksın ya. Arkamızdan birileri gelecek ama arkamızdakilere bakmayalım mı?
Dur
Ne
Bak bak.
dur. O zaman ben de Enes'e şöyle yapayım.
yapalım?
Enes ben de sana buraya iki tane kit attım.
Lan oğlum ben, ben oraya mı geleceğim? Gerizekalı.
<laughs>
O adam buraya gelecek ama.
Enes at oraya, ben geliyorum yanına.
Bu çocuğun beynini sikeyim ya. Bu çocuk var beyinsiz lan bu.
Ya.
Abi bir dakika, bende beş elli altı da yok. Ha siktir. Alo. beş elli altı lütfen.
Vallahi hiç yok. yedi altmış kullanıyor.
Kanka beş elli altı atar mısın?
Ay nasıl böyle bir hata yaptım? Eyvallah.
Kit ver oğlum kit.
Kit mi?
Enes.
Vermedi mi?
Ah.
Sayın bakayım kaç kitiniz var?
dört.
dört.
Tamam, bende de altı var. <laughs> İsteyene atarım bir tane.
Altı kiti var. Jumbo'da yoktur. Yoksa bizde var.
Bende üç tane var ya.
Can.
Tamam, Jumbo'ya atarım. dört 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 olur.
Oğlum oynama tek başına, bekle geliyoruz.
Oynamıyorum oğlum. Safe'e gidiyorum.
Kanka safe zaten map'in diğer tarafı.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Heh.
Solumuzdaki tepenin arkasından da bir takım gelecek. Onları bir alsak mı?
Safe'e gideriz, tutarız.
Kanka kill almak istiyorum artık yeter. S L'ları da aldım. Ben tepeye çıkıp kill çekeceğim abi.
Evet, şanslı sıra.
Enes, Enes bana gel. F'ye bassana Enes. Eyvallah.
Abim oynayacaktı, uyuyakaldı.
Öyle demek kankam. Alayım mı? Gerçi M yirmi dört var ya, yeter sana.
Yeter yeter yeter. Bana on tane bile yeter diye.
Tamam Enes. Oğlum bu evler kesin dolu var ya.
Seslere gidin. Seslere seslere çok yakın. Dur abi.
Çok sabit duruyorsun. Arkadan gidiyorsun.
Abi arkamızdaki takım da bizi fark etti. Oo, üç bir yanımızda takım var biz. Arkadaşlar gelin cover'a girelim.
Evler, evler boş gibi. Olsa bakardı herhalde.
Saçma ama o evde camper vardır abi mesela.
Gelin abi, gelin yanıma, gelin yanıma.
Nereye?
Gelin benimle.
Oğlum safe'in dışına gidiyoruz.
Abi safe'in dışından içine gireceğiz, gelin.
Neden?
Arkalanmamak için Enes.
Aa.
Abi Karakin taktiği. Sabah akşam Karakin oynuyorum ben.
Ruh hastası.
Adam bak önümüzde bak.
Oha! Adam vurduğu canı şeye bak.
Nak.
Beyler uzak sıkıyor buraya.
Evet.
Beyler.
Evet.
Ya bana dönüp duruyor şimdi kafama vuracak.
Bandajımı çok az kalsın ölecektim. Jumbo direkt öldü mü adam?
Oğlum ne oluyor lan? Orada adam olmaması lazımdı.
Bandaj var mı onda?
Ananı. Abi şu M K'yı bir çekeyim. Niye çekemiyorum M K'yı?
Enes, Enes komp varsa al. Enes komp varsa alsana.
Yok kanka maalesef.
Abi alana girdiniz mi?
Biz girdik.
Tehlikede miyiz biz?
Hayır.
Okey.
Şu East'teki adamlar görmezse değilsiniz.
Ki görecekler. Bizim ağzımıza sıçtı onlar.
Kanka gel bu kayanın arkasında yap ne yapıyorsan. Şimdi sollu oynayacağız abi. Şuradan. Burada böyle.
Abi M K'yı da çektim.
Hadi beyler bana sıfır kill win aldırın diyeceğim. Yok. Kill varmış.
Abi o orada karşınıza bir takım çıkacak yüzde yüz ve alan gazdan da bir takım gelebilir harap halde.
Abi oynamamız lazım. Bak alan hızlı ilerleyecek.
Tamam biz de alanın yavaş geleceği yerden gidiyoruz zaten bak. Şimdi dümdüz koşacağız oraya.
Kanka onun için geç kaldık. Alan geliyor. Onun için çok geç kaldık.
Kalmadık. Sakin.
Her şey çok güzel olacak.
Abi bodozlama alan geliyor diye gidersek alandan korkup bu sefer adamların kucağına düşeriz yani.
Sessiz ol. Oğlum adam duydum gibi oldu sanki.
Şu önümüzdeki...
Bak şu tepedeki evler full dolu.
Evet ben de bence de. Sağdaki Jamila var ya, sağdaki Jamila.
Hı. Jamela ne?
Çok tehlike abi. Hiç göstermeyin. Şu, şu tepedeki rezil, iğrenç, pislik yer. Göstermeyin abi.
Hangar mı?
Hayır abi Jamila şu büyük. Tepede kale gibi duran var ya.
Hangar mı?
Abi bura çok güzel ya.
Jamela ne amına koyayım? Hangar da işte.
Oğlum Jamila yazıyor işte tepesinde çatının.
He. Öyle, öyle bir şey yazmıyor.
Bak oradalar. Bak adam çatısından bakıyor bak sizi bak.
Abi bu ne ya? Bu ne ya?
Hadi canım ya.
Herifler sağlam vuruyor.
İşte dediğim şey olay buydu biliyor musun?
Headshot yedi benden, piklemez o.
Abi oranın çatısı her yeri görüyor ve her yere uzanıyor. Yani her yerden görüşü var bize. Ona göre benimle beraber gelin. Önümde de bir adam var.
Salın, salın.
Bir nak.
Kanka oraya oyna, Camile'ye bakıyorum.
Burada.
Hepsi öldü.
Oğlum burada da birisi var sanki.
Zırh var mı abi?
O öldü işte.
Zırhım yok.
E, ha.
Benim de zırhım patlak abi. Varsa çok seri.
Burada yok mu? Yok. İkisinin de yeleğini almışım. Smoke çekin beyler.
Abi nereden atıyor bu ya?
Smoke. Smoke.
Jamila abi, Jamila ya. Bak, bak anasını ırzını sikeyim. Nasıl nasıl zorluyor bak.
Çok seri gelin benimle. Jamile şimdi buraya dönerse yarrağı yeriz yani. Hiç.
Zaten buraya bakıyor.
Ya senin Jamile ananın bacını mı sikeyim ben ya?
Ya heriflere drop bile verdi.
Hacım orası var ya nasıl bir yer biliyor musun? Sana tarif edemiyorum ya. Bak armorumu patlattı bak.
Ya solda da var.
Abi sıkmayın sıkmayın, takım var.
Aga bende susturucu var.
Ya Enes susturucunun yeri belli oluyor adam.
Ben yarrağı yedim kardeşim.
Enes.
Hakkınızı helal edin. Ben düştüm çünkü.
Bana gelmen lazım.
Kanka sana gelemem, burada bir takım var.
O takıma ben şimdi oynuyorum arkadaşlar, tamam mı?
Kanka biri narko takımdan bu arada. Adam da şurada.
Kim nakladı?
Ben. Bir diğeri de orada.
Tekrar bilemedim.
Adamını kaldırıyor lan. Nakı geldi, nak geldi. Çıkacağı yerde molotof attım. Evet, molotofum öldü abi. Devam.
Beyler.
Abi o arkadaş falan değil değil mi? Direkt kendisi öldü.
Yok yok, direkt öldü.
Sus, benim üstümde adam var. Benim üstümdekine bakın açın.
Tam. Üstündekiler buraya gelecekler arkadaşlar. <laughs> Sike sike buraya geliyorlar.
Abi saksafon.
Birini aldım.
Tamam abicim. Kazandık, hadi elinize sağlık.
On, o, o birisiyle çatışıyordu.
Bir kaldı, bir bir.
Bir kaldı.
Alandan ölecek.
Saksafon
Onun
<laughs>
alana ölmeyecek büyük ihtimal şuralarda.
sıktığı adam var. Adam önümde bir yerde benim.
Sanmıyorum ben.
Enes arkamıza baksan.
Adam burada ama ölürse de
Yok yok, adam burada. Burada kapışıyordu o biriyle. O çıkacak şimdi.
o.
Ya da alandan ölecek.
Gördüm abi, sürünüyor. Ananı sikeyim.
Oğlum ben sıkınca herif sürünmeyi bıraktı.
Hadi bakalım gençler. Elinize sağlık.
Hemen ikinci winimizi hemen bir S S alıp atalım.
Üçüncü winim.
Kaç kill? iki var bende.
Altı bende var.
Bende üç. Üç var.
sekiz, on bir, on dört.
üç de bende var.
Gayet iyi.
altmış dörtte on dört.